Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün yeni bir Five Nights at Freddy's bir videosu çekiyorum. Allah Allah, ben video dışı ikinci gece geçmiştim. Niye bu ikinci geceyi aldı? Allah belanı versin.
Herhalde video çekiyor oyun.
Allah belanı versin. Asım bir sus ya. Allah belasını versin bu oyunun ya. Ah, yine geldik, yine geldik, yine geldik. Allah'ım yine başladı bu beyinsiz ya. Of. Of, delireceğim ya. Tüylerim diken diken şu an. Aç şu telefonu ya. Hello, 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 hello.
Hello.
Kapadık.
Tamam, hello hello. Okay.
Ne haber? Foxy'nin yeri ora. Foxy'nin yeri etmesinler inşallah.
Siz hareket etmeyeceğiniz değil mi?
İstediğim o. Hayır, hayır, hayır. Başlar başlamaz.
Çıkmış yine ya. Bonnie'cim sen yerinde dur.
Nereye gitti lan bu?
Ay Freddy nereye? Bu Freddy.
Lan Freddy çıkmadı burada. Freddy çıkmasın. Ben onu istemiyorum zaten. Freddy çıkmasın.
Ben de. Freddy çıkarsa ben giderim vallahi.
Allah. Allah'ım. Ölmek istemiyorum. Oğlum ya, takılı kaldı yine ya. Gitmiş. Nereye gitti? Burada ya. Of Allah'ım geliyor ya. Freddy konuşuyor. Freddy. Chica da çıkmış, Allah belaları ya.
Niye çıkıyorsunuz? Siz çıkmasanız yerinizde oturup çay için.
Keşke, keşke. Ben çaya bu oyunu değişirim arkadaşlar. Ya bu sesler 3 saniyede bir. Ya Freddy sus, Allah belanı ya. Freddy'nin mi emin değilim. Foxy'nin galiba bu ses.
Freddy Freddy.
Sen Foxy. Ya gelmiş ya. Ama Chica'nın nerede olduğunu bilmiyorum.
Chica kaçmış galiba.
Allah'ım geldi ya, geldi ya. Üf. Oğlum hadi çıksana ortaya. Senin yüzüne kapı kapayacağız ne güzel işte.
Seni mi bekleyeceğiz?
Of, gel korkut istiyorsan ama onu da beceremiyor beyinsiz. Uf. Ya yine takılı kaldı ya. Geldi.
Kim geldi?
Bonnie. Şu taraftan geliyor Bonnie genelde.
Evet.
Bu taraftan geldiğini hiç görmedim.
Kenardan, kenardan.
Sağdan geliyor hep. Biraz kameraya bak. Ha burada ya, burada ya.
Geldi, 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 geldi.
Yalnız Chica'yı bulamıyorum. Bu arada saat 2 olmuş. Nazar değmesin, güzel gidiyoruz. Ama bayağı enerji harcadık yine de. Hadi arkadaş ya, seni mi bekleyeceğiz ya? Çay soğudu, çay gel buraya. Yine bir ikisi konuşuyor ama. Ya sus artık Allah'ın belası ya.
Dop dop.
Tüylerim diken diken. Karnımda sanki kelebekler dans ediyor.
Aha.
Hadi ya, hadi ya. Bak enerjim bitti, lütfen hadi.
Benim
Hadi. Tabii ki gitmeni istiyorum.
koşuyor, koşuyor.
Ne koşuyor lan?
Tık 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 oluyor.
Bunlar geliyor mu? Kapa. Chica'ya bakayım ben o sırada.
Aha gelmiş.
Chica burada ya. Chica şurada filan ileride. Neredeymiş? Yani uzakmış lan baya. Oğlum ya çok enerji harcadık, saat 2 daha ya.
Gitmiştir.
Altıma etmek istemiyorum. Altıma etmek istemiyorum. Nefes nefeseyim. Sanki kendim yaşıyorum. Adam yaşamıyor. Ya bütün kameralar gitmiş ya. Gitmiş bu. Oh! Foxy bakıyor.
Foxy.
Foxy'yi hatırlarsınız, bizi mahvettiydi. Allah Allah. Allah'ım. Allah'ım yardım et Allah'ım. Ben bu aralar kameraya bakmıyorum. Sadece şöyle yapacağım. Sadece ışık yapıp kapayacağım. Ayak sesi duyarsam bakıyorum sadece kameraya öyle. O şartla. Ya yine takılı kaldı. Foxy bakma oradan Foxy. Vallahi sana bakmadım, yemin ederim kardeşim. Chica da geliyor gibi ama.
Geldi kesin zaten. Şu an gelmiştir.
Ya bütün kameralar bozuldu ya.
Bu kim bozdu?
Ne bileyim.
Kim bozdu? Söyleyin.
Bunlar ne lan? Bir sürü resim çizmişler.
Bonnie nerede acaba? Bonnie yine gelmiş ya.
Aa, Bonnie'ymiş.
Saat 4 oldu. Ya yine Allah'ın cezası ışık takılı.
Bonnie'ymiş de Bonnie. Bonnie'ymiş de Bonnie'ymiş.
Git lütfen git. Git. Git.
Saat 4 olmuş, 4 olmuş, 4 olmuş, 4 olmuş diyor.
Biliyorum. Git. Freddy yerinde. Güzel. Gittin mi?
Çıka nerede ya?
Gitmemiş hala. Gitsene lan git.
Çay soğudu içer misin?
Lan üşüsem bu kadar titremezdim lan. Bonnie gitmiş galiba.
Evet.
Evet. Nasıl o kadar hızlı gittin lan?
Aşağı mı atladı?
Foxy yerinde. Freddy ve Foxy'den çok korkuyorum. Chica ve Bonnie çok sıkıntı değil de. Oh. Altıma yapmak üzereyim galiba. Ve çok az enerji kaldı. Lütfen 2 saat kaldı, dayan. Çok bir şey yok. Foxy çıkmış. Foxy'ye bakıyoruz artık. Foxy lütfen. Foxy. Foxy. Adam ol Foxy. Bonnie gelmiş. Bonnie gelmiş. Bir yandan Foxy, bir yandan Bonnie. Allah.
İkiniz birden çıkacağını duydum.
Bir sus, bir sus Asım. Bir sus. Sessizce oynamak istiyorum. Kapa şunu. Saat 5 olmuş.
Bonnie. Kesin Bonnie.
Foxy de bu taraftan korkutuyor diyor, biliyor musun? Umarım öyledir yani. Saat 5 oldu. Hadi güzel, hadi hadi.
Kenardan Bonnie ile geldi.
Oğlum Bonnie zaten gelmediği gün yok. Her gün çaya uğruyor. Aa, enerji 16 kaldı. Oo, yanlışlıkla açtım.
Gitmedi mi arkadaşlar ya?
Lütfen git. Senin yüzünden enerji bitiyor. Git.
Gitmiş gitmiş.
Gitmemiş. Ha, gitmiş sonunda. Ya Foxy var şimdi bir de işin ucunda. Kuvvetli bir şekilde ayak sesi duyarsam tak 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 öyle mesela. Kapıyorum. Anlaştık bunu. %9 enerji. <sighs> Biliyorum. Biliyorum, bana enerjiden laf etme. Biliyorum. Oh. Hadi. Lütfen. Saat 5.
Oldu.
6 6 6. Oh.
Üçüncü geceyi oynamıyorum. Oh, çıkıyorum. Çıkıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz.